Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine sizlere Zeynep diye bir arkadaşımız istemiş. Ben de şimdi öğreteceğim. Tek Zeynep için değil tabii ki, sizler için de. Sizler de bilmiyorsunuz. Aralarınızda canlı yayın açamayanlar var. Evet. Şimdi video yolluyoruz arkadaşlar. Video yollayalım. Evet, bir tane video yapacağım ben. Gelsin. Reklam gelebilir arkadaşlar. Mesela bu. Evet. Şimdi buraya basıyoruz. Ondan sonra buralardan fotoğraflar falan filan seçiyoruz işte. Seçelim. Evet. Evet. Şimdi buraya basıyoruz. Yüklenecek mi arkadaşlar? Yükleyince birlikte buluşacağız arkadaşlar. Şimdi videoyu durduruyorum. Yüklensin. Evet arkadaşlar. Şimdi yüklendi ve ben de şimdi YouTube'a yolluyorum. YouTube'a yolluyorum arkadaşlar. Ay, iptal. Hı. Ne yazalım arkadaşlar? Aslıhan Güner Edit yazalım. Aslıhan Güner Edit nokta. Evet. Şimdi en önemli kısmı. Şimdi nasıl canlı yayın açılır onu öğreteceğim arkadaşlar. Evet. Herkes açığa basıyoruz. Ondan sonra hemen ilk gösterim olarak ayarlayın basın. Ondan sonra ilk gösterim olarak ayarlaya basın. Ondan sonra sonrakiye basın, yükleye basın. Ondan sonra açılıyor arkadaşlar. Şimdi bu video yüklensin. Sizlere göstereceğim. Canlı yayın açtık. Evet. Gelsin bir yüklensin. Biz de orada bir şeylere bakalım. Evet. Şuna bakalım. Neyse. Yüklenmiştir herhalde. Öyle düşünüyorum. Evet, yüklendi. Bakın arkadaşlar, canlı yayın açıyoruz. Ne diyelim? Merhaba arkadaşlar. Şu anda videodayım. Videoyu YouTube'ya atacağım. Evet. Yollayalım.
Evet arkadaşlar, bu kadar. Bu arada gelmişken sizlere bir şey daha öğretmek istiyorum. Siz şunları biliyor musunuz arkadaşlar bu arada? Bakın, sıralama ölçü var ya arkadaşlar yukarıda. Oranın burasına basıyoruz. En popülere basıyoruz ve burada en popülerler var arkadaşlar. Yani çok like atanlar var. Bakın. Mesela buna girin. 89 kişi like atmış. Ne demişler? Bakalım. Tamam. Hepsini ben şey yapmışım. Evet. Bunu da ben yapmıştım işte. Buradan seçebiliriz. 62 tane. Videoyu izleyelim bu arada. Arkadaşlar bu arada bu videoyu ben de çok beğendim ya. Gerçekten çok güzel olmuş. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Evet. Artık öğrendiniz arkadaşlar, değil mi? Yorumlara yazın. Evet. Şimdilik bu kadar. Öbür videomda görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.